Bugün sizlerle birlikte 99 gece oynuyoruz.
Yani.
Gel Batu.
Tamam. İki kişilik aç.
Zaten. Sen aç, sen aç aç.
Açtım.
2. Geldim.
Gel. Gel kurtaracağız, tamam mı?
Tamam. Yeni güncelleme ile beraberiz.
Arkadaşlar. Evet. Gel kurtaracağız arkadaşlar. Adamlardan saldırınca adam Geyik bizi kurtaracak. Şimdi geldik.
Batu sen çok konuşmasın oyunda, olur mu?
Olur.
Ben sana konuş dediğimde konuşursun. Şimdi konuşmam.
Işığım var benim.
Bekle, ben hilemi açıyorum. He, bir de Ormanda 99 gece hilemi göstereceğim.
Evet.
Şuraya bakın. Sizde de işe yarar. Void Vire yazıyorsunuz.
Abi geyik burada yemek vermemiz lazım bizim acil.
Buraya tıklıyorsunuz. Buradan şu.
Abi. Geyik ver, yemek vereceğiz.
Abo. Bir dakika dur.
Geyik yemek vereceğim.
Yanlış şey açtım ya. Aha. Batu bir sürü bandaj spamlayacağım. Çıkıp geri gireceğim ben, tamam mı?
Niye?
Çünkü ekran şu çıktı da. Bandaj spamlayıp oyundan çıkıp geri gireceğim. Tamam mı?
Sen ölecek mi?
Evet. O yüzden bandaj spamlayacağım. Şuradan.
Zıplayamazsın ki.
Spamlarım, izle. Batu eline bir şey alma.
Tamam. Anlıyorum.
Yok, bandaj spamlayamıyorum.
İşte bak.
Bunu kapatma tuşu falan da yok ki.
Bir yemek vereceğim.
Çık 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 çık. Özel server açacağım.
Biraz hazırım.
Evet.
Tamam çıktım. Yani şey mi açacaksın?
Kimse gelemeyecek. Sadece ikimiz olacağız.
Tamam. Gelme oda mı?
Hatta buraya şey girek.
Ne?
Niye sebep bunu girek?
Orman mı?
Evet, orman girek.
Tamam. Oda mı koyacaksın yani? Giydin mi?
Girdim ben.
Tamam. Başlamak. Tamam mı? Tamam mı? Geldim.
Başladım ben.
Başlamadan ama burada.
40 elması mı? 40 elması. Doktor mu alsak lan? 40 alak mı lan? Bir dakika.
Niye?
40. Kaç elmasın var lan senin? 8. Keşke bana atabilsin.
Niye?
Bakın arkadaşlar, ben 80 gün hayatta kaldım. Eğer biraz daha izin verseler 100 gün hayatta kalırdım. Hatta 250 gün. 500 günde kalabilirdim.
Gel Batu.
Tamam. Neredesin? Ah, iki kişilik aç. Sen. Ya bir iki.
<laughs> Bir kişilik açacağım.
Ay ya. İki kişilik aç.
Yok.
Hadi.
Tam bekle. 0 olduğunca hemen gireceğim, tamam mı?
Niye?
1 olduğunda pardon.
Hayır gir şimdi.
Tamam bekle.
Ya abi.
Ya Batu o zaman oynamam.
Ya abi ya.
Gel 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 gel. Tamam tamam. Mal niye çıkıyorsun? Gir gir. Oğlum gir.
Giremiyorum.
Hah girdim.
Ya abi
Tamam tamam, çık gir yap. Çık gir yap. Çık gir yap. Lan daha çıkma, girmedin daha girme. Şimdi girdi. Mal gerizekalı. Tamam bekliyorum, hadi çık gir yap. Lan çık gir yap tamam. Troll yapayım. Troll yapayım dedim, troll. Oğlum troll yaptım, troll. İyi oynama lan hadi.
ya.
Neyse o zaman ben de size başka bir oyunu göstereyim arkadaşlar.
Ya.
Tamam, başka bir oyun göstereceğiz onlara.
Ya.
Oğlum ağlama ama ya. Lan şey gireceğiz. Şu. Ay bu değil, şu. Bir bir yumurta yumurtla. Çok iyiyiz biz yani. Be. 6 7 7 oyuyoruz 1 B para. Oğlum ne vuruyorsun lan? Çakarım lan sana bir tane. Tamam tamam tamam. Bu arada ben Galaxy çıkardım. Bak Batu. Galaxy çıkardım. Oğlum bak vurma ya. Şşş. Flame Egg de çıkardım. Devil Egg de çıkardım. Şöyle açayım tek tek. Bu arada bunlar süreli. Daha demin almıştım bunları da. Ne çıkıyor? Ebesini. Şimdilik balerina. Baksanıza en çok balerinadan var bende. Çimpanzini nereye koyuyoruz? Çimpanzini satıyoruz. Bırbır patapimi şuraya koyalım. Çok büyük. Şurada açılıyor.
Teyze bak bacağıma ne oldu?
Ne oldu bacağına?
Kanamış.
Çizildi.
Çizildi mi? Geçmiş olsun oğlum.
Mateo.
Kızım.
Mateo ama Diamond çıktı.
Ay kızım çıktı bana.
Çimpanzini bananin bam bam beni. Ben Galaxy'yi koyuyorum ha Batu.
Koy.
Bakalım neler çıkar.
Bak bende ne var?
Şimpanzini banani baba Ameriko. Bana ne, bende de var ki.
Ben adamı vereceğim ya.
Git ver. Ben de bunu takipçilere veririm. Ben de bu, bak Flame Egg'i size vereceğim. İlk kim gelirse serverımıza. Server diyorum. Bana istek atıp şey işte. Ne oldu Batu, burası senin mi?
Altın!
Hani? Ananı satayım, bana ver.
Ya.
Lan şerefsiz, bana ver.
Ya.
İyi, ben de sana bunu veririm. Bak bak, ben de sana bunu veririm.
Ya.
Oğlum daha güçlü. Batu hadi. İyi sen bilirsin.
Duydum ki.
Ne dedim?
Şaka yapıyorum dedim. Ah, bir bana kırmızı çıktı.
Sat, ananı satayım.
Bana kırmızı.
Ya birazdan ne box kalıntılar yenilen. <gasps> Efsane bir yumurta yeniden canlanıyor. Bunu da size vereceğim.
Bu yılan.
Bunu da Çimpanzini bananını bam bam bam.
Bu ne?
Senat tropa balon.
Bak kulaktan kafanı vuracağım şimdi yürü git.
Lolo lorli. Oğlum lan sizin kıyafetleriniz aynı. Saçınız da aynı ama yüzleriniz falan değil aynı. Ben Robux satırdığım için sizler gibi ezik değil. Bakın balerina kapuçularımı sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Abi senin birisi yanında aldı.
Oha yani 14 tane balerina var.
Abi senin yerini de birisi.
Bir tane tun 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 tun. Satacağım. Geri kalsın.
Abi senin bir yerini de aldı.
Birilerine göstereyim. Tun tun tun. Tun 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 tun.
Bak kulaktan kafanı vuracağım şimdi ya.
Sahur.
Ben karışmıyorum lan.
Batu sana ne ya? Çupazini bananini bamba mere kur.
Bir tane daha lazım ya. Ay mor çıkartırsan vermeyeceğim.
Bana ne?
Uy. Aman
Bakalım yeni yumurta çıkacak mı?
Anam. Lan kulaktan kafanı vuracağım.
Ya şu OP 1'e çıkıyor 6 7. Ne yapıyor lan bu?
Lan. Benim boylarım var.
Norsta Ural.
Nerede oğlum o?
Bekle.
Sen ne aldın?
Adam bana bir şey hediye ediyor. Bana yok. Bir tane adam bana kırmızı yumurta verdi.
Bakalım. Takip ediyorum.
Abi. Bir tane adam bana kırmızı yumurta verdi Allah.
Bana.
Uy.
Yani neyse boşver. Size şu. Bakın. Takip etmezseniz vermem. Vermem bak. Vallahi vermem bak.
Kahraman
Garama and Marinu. Bakın kaç tane garamam var. 4 tane.
bana bir tane.
Garama and Marinu.
Bana bir tane.
Baksana.
Ne?
Yok Batı sana bir şey demedim.
Bana yumurta. Bana.
Bu oyundan da çok sıkıldım. Başka oyun. Ya. Garama and Marinu. Garama. Çevrim dışı. Niye çıkıyorum? Çünkü sıkıldım.
Ne oynayacağım?
Bakın ne? Ne diyorsun?
Ne oynayacağım?
Steal a Brainrot.
Gözüm sonuncu mu giyeceğim?
Evet. Doma doma.
Bana kırmızı yumurta çıktı.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Steal a Brainrot. Steal, steal, steal a Brainrot. Steal çal. Bir brain. Bir, a bir brainrot. Steal a brain. Bakın burada iki tane secret'ımız var. Burada bir tane orkalerim var. Burada bir tane de secret'ımız var. Yerine şu Los Tralalitor'u veriyorum. Okuyamadım. Tralalero tralala, tralita tralala. Bunların hepsine bak. Bu base'imin her tüm şeylerini çekiliş var. Tamam mı? Çekiliş açıyorum. Gelip benden buradan tüm brainrotlarımı çalın. Hadi bakayım. Bay bay.